Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kümeler konu tekrarı birinci ders, iki derse böldüm. Birinci derste kümelerin tekrarını yapacağız. İkinci derste soru çözümü ağırlıklı gideceğiz. Şimdi birinci dersimize hep birlikte başlayalım. Geçtiğimizde şimdi küme neydi? Bunu öğreneceğiz. Kümeler ve kümelerin gösterişleri, kümelerin eleman sayıları ve boş küme, kesişim ve birleşim işlemleri. Bu konuda öğreneceğimiz başlıklar bunlar. Şimdi ilk başlıkla başlayalım. Küme nedir? Küme iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme diyoruz. Buradaki iyi tanımlanmış herkes tarafından aynı şekilde anlaşılan, öznel olmayan nesnel olan, yani herkes bunu okuduğunda aynı şeyi anladığı ya da bir soru sorulduğunda herkesin tek bir cevap verdiği durumlar benim için küme olur. Kümeler genellikle büyük harflerle isimlendirilir ve gösterilir. Örneğin A kümesi gibi. Şimdi çalışkan öğrenciler, uzun boylu insanlar, bazı hayvanlar birkaç gün benim için küme belirtmez. Çünkü sana göre çalışkan olan bir öğrenci bana göre çalışkan olmayabilir. Ya da sana göre uzun boylu olan bir insan bana göre uzun boylu olmayabilir. Sana göre bazı hayvanlar dediğinde hangi hayvanlar? Belirsizlik var. Birkaç gün dediğinde hangi birkaç gün? Bunlar belirsizlik içerdiği için ve öznel yargılar içerdiği için küme belirtmezler. Buraya geldiğimde boyu 1 metreden uzun olan öğrenciler, uçan hayvanlar, P harfiyle başlayan günler, Z harfiyle başlayan aylar. Bunlar benim için birer küme belirtir. 6'dan küçük doğal sayılar benim için bir küme belirtir. Herkes düşündüğünde 6'dan küçük doğal sayılara aynı örnekleri verir. 24'ün asal çarpanları benim için bir küme belirtir. En güzel meyveler belirtmez. Çünkü sana göre en güzel meyve benim en sevmediğim meyve olabilir. Yılın A harfiyle başlayan ayları ne var? Aralık var mesela. Bir küme belirtebilir. Haftanın bazı günleri belirtmez. Çünkü bazı belirsizlik içerir. Kısa boylu insanlar bir küme belirtmez. Çünkü bana göre kısa olan bir insan sana göre uzun boylu olabilir. Okulumuzun çalışkan öğrencileri bir küme belirtmez. Çünkü sana göre çalışkan olan bana göre olmayabilir. Çift rakamlar bir küme belirtir. 2, 4, 6 ve 8 gibi. Buradan anladığımız üzere eğer bir belirsizlik yoksa, herkes için aynı anlamı ifade ediyorsa bu bir küme belirtir. Ama öznel ifadeler ya da yargılar içeriyorsa bir küme belirtmez. Kümenin elemanı ve eleman sayısı. Kümeyi oluşturan varlıklara veya sayılara veya sembollere eleman denir. Eleman E işareti şu şekilde E ile gösterilir. Elemanı değilse de Bunun üzerine bir çizgi koyulur. Üstteki elemanı alttaki elemanı değildir anlamına gelir. Bir A kümesinin eleman sayısı ise SA ile gösterilir. Bu şu demektir. A kümesinin eleman sayısı demektir. Bir nesnenin o kümenin elemanı olmadığını göstermek için elemanı değildir sembolünü kullanırız demiş. Örneğin A kümesi 0, 1, 2, 3 elemanlarından oluşsun. O zaman 0 A'nın elemanıdır. 1 de A'nın elemanıdır. Fakat 4 A'nın elemanı değildir. Çünkü bu kümenin içerisinde 4 diye bir eleman yer almamıştır. Devam ediyorum. Aşağıdaki ifadelerde verilen noktalı yerlere elemanı veya elemanı değildir ile doldurunuz. Asal rakamlar. Asal rakamlar nedir? 2'dir. Başka kaç vardır? Asal rakam. 3 vardır. 5 vardır. Ve 7 vardır. O zaman 2A kümesinin elemanıdır. 6A kümesinin elemanı değildir. 9A kümesinin elemanı değildir. 4A kümesinin elemanı değildir. 7A kümesinin elemanıdır ve 11A kümesinin elemanı değildir. Zaten 11 bir rakam da değildir. O yüzden elemanı olamaz. Geçtim alttakine, Trabzon kelimesinin harfleri kümesi diyor. T bu kümenin elemanıdır. E zaten burada olmadığı için elemanı değildir. Z elemanıdır çünkü var. R elemanıdır. P elemanı değildir. Ve M de elemanı değildir. Umarım anlaşılmıştır. Yani demek istediğimiz, eğer o kümenin içinde yer alıyorsa o eleman o küme için elemanıdır diyoruz. Eğer içerisinde yer almıyorsa elemanı değildir diyoruz. Devam ediyorum. Boş küme, hiçbir elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme bu şekilde ya da bu şekilde gösterilir. Süslü parantez ya da sıfır üzerinde çizgiyle gösterilebilir. Bu ifade ve bu ifade boş küme değildir. Çünkü bunun içinde de bunun içinde de bir eleman vardır. O yüzden bu gösterimler boş küme için uygun değildir. Aynı şeyi tekrar etmiş. Kümesi boş küme değildir. Çünkü kümenin içinde sıfır elemanı vardır. Bu kümenin eleman sayısı 1'dir. Kümesi boş kümedir. Çünkü kümenin elemanı yoktur.
Kümelerin gösterişleri 3'e ayrılıyor. Liste yöntemi, ortak özellik yöntemi ve Venn şeması yöntemi olmak üzere 3'e ayrılıyor. Şimdi küme içinde eleman tekrarı yapılmaz. Örneğin Atatürk kelimesinin harflerin oluşturduğu kümede A bir tanedir, T de bir tanedir. A, T, Ü, R ve K harflerinden oluşur. İki kere A ve iki kere T'yi yazmaya gerek yoktur. Gelelim birinci yöntem liste yöntemine. Liste yöntemi kümenin elemanlarının küme parantezi ya da benim tabirimle süslü parantez içerisinde aralarında virgül konularak yazılmasıyla oluşan küme yöntemidir. Mesela 1, 2, 3 şeklinde yazdığında parantezin içinde bu bir liste yöntemidir. A kümesinin eleman sayısı da 1, 2, 3, 3 tanedir. Böyle bir küme yazdığımda bu birleşik olduğu için tek bir parça olarak kabul ediyorum. Bu yüzden eleman sayısı 1'dir. Eğer araya virgül koyulmazsa ben onu tek bir kalıp olarak kabul ederim. Eğer virgül koyulursa her birini ayrı bir parça olarak kabul ederim. Liste yöntemiyle gösterimde kümenin elemanları arasında virgül kullanılmalıdır. Örneğin G, A, L, T, S, R, Y, F, E, N, B, H, Ç, bunların hepsinin arasına virgül koymuş. O zaman bunun bana eleman sayısını sorduğunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 derim. Aşağı demiş ki Galata, Saray, Fener, Bahçe. Galata bir eleman, Saray bir eleman, Fener bir eleman, Bahçe bir eleman. Toplamda 4 elemanlı bir kümedir. Dikkat ediyorum. Galatasaray, Fenerbahçe dediğinde her bir kalıp bir elemandır, iki elemanlıdır. Galatasaray, Fenerbahçe diye direkt yazıp hiçbir virgül koymadığında tek bir eleman olmuş olur. 4 tane farklı yorum şeklinde kümenin önemini vurgulayan parçalar, yani örnekler yazdım. İyice inceliyorsunuz ve bu şekilde işleminizi yapıyorsunuz. Hemen şunu düzeltelim. Şimdi geçiyorum bir sonraki sayfaya. İkinci yöntem Ortak özellik yöntemi. Ortak özellik yönteminde ise kümenin elemanlarını daha somut ya da daha kolay algılanır biçimde gerektiğinde sözel, gerektiğinde matematiksel bir ifade olarak ortaya koyma biçimidir. A kümesi X, X'in özelliği. Burada X dediğim şey öyle X'lerden oluşur ki şeklinde okunur. Örnek verdiğimde mesela 0, 2, 4, 6, 8 dediğimde bunu böyle yazmaktansa direkt çift rakamlar olarak yazabilirim. Bu ortak özellik yöntemini ifade eder. Ya da 0, 1, 2, 3 yerine derim ki x öyle doğal sayılardan oluşsun ki bu doğal sayılar 4'ten küçük olan sayılardır. Olur mu? Olur. ABC ise bir kümenin elemanları. Bu alfabemizin ilk üç harfi diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü alfabemizin ilk üç harfi A, B ve C'dir. O zaman bu da uygundur. Venn şeması yöntemi ise küme kapalı bir eğri içerisinde her eleman bir nokta ile gösterilip noktanın yanına elemanın adı yazılarak gösterilir. Bu gösterime Venn şeması ile gösterim denir. Venn şeması kapalı bir eğri. Bu bir yuvarlak olabilir, bir kare olabilir, bir üçgen olabilir, kapalı olan herhangi bir şekil olabilir. Venn yandaki şekilde demiş, ben aşağıya koydum şekli. ABC kümesi Venn şeması ile gösterilmiştir. Şema ile gösterilirken bu A kümesidir. Ben onu yazmayı unutmuşum. Şema ile gösterilirken her elemanın başına nokta konulur ve kümenin adı şeklin hemen yanına yazılır. Devam ettiğimde iki durum daha var. Bunlar kümelerde birleşim ve kesişim durumları. Şimdi kümelerde kesişim demek, kesişmek ortak olan elemanların alınması. Baktığımda A ve B kümenin ortak elemanlarından oluşan kümeye A ile B kümesinin kesişimi denir. Kesişim bu işaretle gösterilir. Ters U işaretiyle gösterilir. Kesişim A ve B kümesinin ortak olduğu kısmı ifade eder ve kesişimin özelliklerine bakalım. A kümesi ile boş kümenin kesişimi yine boş kümedir. A kümesi ile A kümesinin kesişimi kendisidir. A kümesi ile B kümesinin kesişimi B kümesi ile A kümesinin kesişimine eşittir. A kümesi ile B kümesinin kesişiminin C ile kesişimi A'nın B kesişim C ile kesişmesiyle aynı şeydir. Bunları bilelim. Belki sorularda önümüze çıkabilir. Çıkarsa bize yardımcı olmuş olsun. Gelelim birleşime. Birleşimden önce bir örnek koymuşum çözümlü. A kümesi 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9'dan oluşmuş ve B kümesi 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9'dan oluşmuş. Bunların kesişimini sormuş. A kesişim B'yi sormuş bana. Bakıyorum ikisinde de 1 var mı? Var. İkisinde de 3 var mı? Var. İkisinde de 5 var mı? Yok. İkisinde de 6 var mı? Var. İkisinde de 8 var mı? Var. Ve ikisinde 9 var mı? Var. O zaman bu iki kümenin kesişimi 1, 3, 6, 8 ve 9'dur. Aşağıda da açıklamış. Yeşille yazdıkları ortak olanlar. O zaman benim kesişimimde yer alan sayılar 1, 3, 6, 8 ve 9 olur. Geçiyorum bir sonraki örneğe. K dediğim şey 1, 2, 3, A, B, C, D ve L dediğim şey 1, 4, 5, A, B, D, E'miş. Venn şemasıyla gösterelim demiş. K kümesini ve L kümesini çizmiş. K'nın elemanları 1, A, B, D, 2, 3 ve C'miş. L'nin elemanları 1, A, B, D, 4, 5 ve E'miş. Bunların ortak olduğu yer elemanların olduğu yerdir. İkisinin ortak elemanları 1, A, B ve D'dir. Bunun bulunduğu kısım da yeşille mavinin kesiştiği nokta olur. Geldik birleşime. Birleşim şöyle U ile gösterilir. Birleşim, birleşmek kelimesinden de aklımıza geldiği gibi iki kümenin birleşerek tüm elemanlarının toplandığı ya da tüm elemanlarını oluşturduğu kümedir. A kümesindeki ve B kümesindeki bütün elemanların oluşturduğu kümeye bu iki kümenin birleşim kümesi denir ve A birleşim B ile gösterilir. A birleşim B bunların hepsinin tamamıdır. A kümesi ile boş kümenin birleşmesi yine A kümesidir. A kümesi ile A kümesinin birleşimi yine A kümesidir. A kümesi ile B kümesinin birleşimi B kümesi ile A kümesinin birleşimine eşittir. A kümesi ile B birleşim C kümesinin birleşimi AB ile C'nin birleşimidir. Yani burada değişme özelliği vardır. A kümesi ile B kümesinin birleşimi yine B kümesidir demiş. <clears throat> Ve A ile B kümesinin birleşimi boş küme ise A kümesi boştur ya da B kümesi boştur. İkisinden biri boş küme olmak zorundadır. Geçtim örneğe. A kümesinin elemanları 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9. B'nin elemanları 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9. Birleşimini yazmamı istiyorsa tüm elemanları yazacağım burada. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tüm elemanlarını yazdığımda. O zaman A kümesinin 7, B kümesinin 7 elemanı var. Birleşime baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane elemanı vardır. O zaman A birleşim B'nin elemanı 9 olur. Geçiyorum. Unutma demişim. Lütfen bunu unutmayalım. A birleşim B'nin 0 olduğu durumda, yani A birleşim B'nin eleman sayısı 0 ise A'nın eleman sayısının toplamı ile B'nin eleman sayısının toplamı birleşimin eleman sayısına eşit olur. Yani iki kümenin eleman sayılarının toplamı kümelerin birleşim kümesinin eleman sayısına eşit olması için kümelerin ortak elemanlarının bulunması gerekir. Yani bunların ortak hiçbir eleman olmadığı için yapılabilecek, yani kesişim durumu söz konusu değildir. Birleşimleri de sıfırsa kümelerin kendi elemanlarının toplamı da sıfır olur. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada birinci dersimizi sizlerle birlikte bitirmiş olduk. Buraya kadar olan konuları güzelce çalışıyorsunuz. Yani bu videonun bu kısmına kadar olan yeri ders 1 dediğimiz kısmı güzelce çalışıyorsunuz. Çalıştıktan sonra takıldığınız yer varsa bana soruyorsunuz. Yoksa ikinci derse geçiyorsunuz. Soru çözümleri üzerinden konuyu iyice takip ediyorsunuz ve pekiştirmiş oluyorsunuz. Sizleri seviyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.